Merhabalar arkadaşlar. KUROMİ defteri ile sizlerleyiz. KUROMİ defterinin bütün yapılışını sizlerle paylaştık. Şimdi de gelelim tanıtımına. Bakın bakalım neler yapmışız. Bakın bu şekildeydi. Böyle hepsini de zaten videolarımızda söyledik. Nasıl yaptığımızı gösterdik. Bakın arkadaşlar, böyle banyo kısmımızı yaptık. Daha önce biliyorsunuz ki papardakta da yapmıştık. Papardak defterimizde böyle su damlacıkları istersek çıkartabiliyoruz, istersek takabiliyoruz. Bakın burada böyle banyosu için böyle oyun arkadaşı yaptık. Bakın burada kuromimizi böyle istersek buraya banyosuna yerleştirebiliriz. Ve böyle de su buradan böyle akabilir. Burada klozeti, havlusu. Bakın burada bornozlarını yaptık. Burada da böyle parfümü, kurutma makinesi, duş jeli, şampuan yaptık. Ve burada bakın böyle ufak bir pencere yaptık. Buraya bir aksesuar çizdik. Ve gelelim salonuna. Bakın arkadaşlar, salonunda bu şekilde. Burada böyle bal kabakları yaptık. Bunlar da çıkıp takabiliyoruz. Böyle bir çantası var. Bakın burada mum, oyuncak. Bakın burada da var. Burada da bir mum var. Bunları istersek çıkartıp tekrar takabiliriz arkadaşlar. Bakın burada böyle minderlerimiz var. Burada halımız var. Halımız çok tatlı oldu. Bunu da istersek çıkartabiliriz. Yeni olduğu için bantları tutuyor. Evet, istersek bu şekilde takabiliriz. Bu koltuğu da böyle çıkıp takmalı yaptık. Bakın burada saati var. Bunu da istersek çıkartıp yerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Salonumuz bu şekildeydi. Gelelim yatak odasına. Tabi buradan da kuromimizi de alalım. İşte arkadaşlar, kuromimizin yatak odası da burada. Bakın şöyle bırakayım. Bakın burada bir pufu var. Burada bir komodini var. Tabii ki bu da çıkıyor. Burada bir lambası var.
Bu da çıkıyor.
Bakın. Evet, burada da bir mum var. Burada parfümleri var. Bakın buraya böyle bir aksesuar ve çerçeve yaptık. Burada ise böyle bir şifon yeri var. Bu da çıkıyor böyle. Böyle çıkartabiliyoruz. Tekrar takabiliriz arkadaşlar. Aynamız, tarağımız. Bakın burada da böyle bir böyle yaptık. Onu artık ne dersek. Burada giysi dolabı var. Elbise dolabı böyle açıyoruz. Ve burada bizi kıyafetleri karşılıyor. Buradan kuromimize pijamasını giydirelim.
Evet, dolabımızı kapatalım ve Kuromi'miz böyle yatağına geçsin. Evet, Kuromi'miz yatağına geçti arkadaşlar ve bakın burada çok güzel bir uyku arkadaşı var. Kuromi'mizin uyku arkadaşı. Bu şekilde defterimiz böyleydi arkadaşlar. Sizler nasıl buldunuz? Bizlere yorumlarınızı yazın. Bizlere abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki etkinliklerimizde görüşürüz.